Yeni videoya herkese merhaba. Şimdi biraz da artık detayları çekeyim. Ayakkabı giyeceğim şimdi. Ayakkabıyı giyerken de biraz çekmek istiyorum ama e, çekerken biraz zorlanabilirim. Çok normal çünkü zor bir mevzu. Çok zor bir mevzu. E, belki de en zahmetli olay burada ayakkabı giymek. Böyle bir ayakkabı var. Müthiş. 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 Uf. İnanılmaz keyif aldım. İnanılmaz. Yani on defa olsa on defa gelirim bu kayağa. yüz defa gelirim. Manzarası inanılmaz. İyi, gayet iyi. Gayet iyi. Gayet keyifli. İyi ki gelmişim. İyi ki buradayım. Kayaktan da çok şey öğrendim. Her düştüğünde tekrar kalkmayı, çabayı, emeği, tekrar tekrar var olmayı öğrendim bu spordan. Güzel bir felsefe edindirdi bana bu spor branşı. Olaya nasıl baktığınla çok alakalı. Her düştüğünde kalkmak için niyetlenirsen tekrardan kalkıp ve tekrardan sürmeye ve devam etmeye başlıyorsun. Ama düştüğünde kalkmazsan devam edemezsin. Yaşadığımız sürece, nefes aldığımız sürece kalkıp tekrar ve tekrar mücadele etmeye, hayat yolculuğunda bir adımı diğer adımın önüne atmaya devam etmemiz gerekiyor. Devam etmem lazım. Devam edebilmemiz lazım. Hayat böyle bir hayat. Bu spor branşı da bunları öğretti bana. Bu spor branşının bende güzel kazanımları oldu. Öyle. Gayet iyi kayıyorum. Hiçbir problem yok. Gayet iyi. Bir problemimiz yok. Düşmedik daha. Gayet iyiyiz.
Düşenler var. Ayağa kaldırıyoruz falan.
Ya çok iyi ama yani gidiyordum.
Hocam gitmiyor değil mi?
Bitmiyor abi.
Ne git ne gidiyor ne bitiyor hocam, bitmiyor.
beş dakikalık yol kırk beş dakikadır devam ediyor. Kardan adama döndük.
Hocam <laughs> ben sıkıldım ya bu işten.
Kardan adama döndük.
<laughs>
Ya yemin ediyorum önümü de göremiyorum artık sudan.
Hocam düş kalk düş kalk. Artık ben şey yapmayı bıraktım. Kaymıyorum. Az bir şey gidiyorum. Son direkt kendimi yere bırakıyorum.
Açık söyleyeyim, en iyi düşen benim.
<laughs> Hocam ama sizin birkaç şeyiniz var, düşüşünüz var.
O kadar çok düştüm ki.
İnanılmaz kötüydü. Ben çok korktum. Böyle.
Başladın mı?
Şimdi biz lobide lobide tabu oynuyoruz.
Yok, bir dakika. Bir.
Bekle bekle. üç, iki, bir, başla.
Şimdi çizgi film izlerdik. Değil mi?
Evet.
Nerede izleriz çizgi filmi?
Televizyonda.
Şimdi bir tane kanal vardı, çizgi film kanalı.
Minikago. T R T Çocuk.
Yok yok. Yo yo yo. Bir tane daha.
E, Cartoon Network.
Yo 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 daha basit. Düşün. Neyse geçtim bunu ya. Şimdi mesela bir işi çok iyi yaparsın. Tamam mı?
Tamamdır.
Ne olursun o işi çok iyi yaparsan. Tanım.
Usta. Usta.
Mesela Testo Taylan ne? Neyi var onun?
Antrenör.
Yo yo.
Benim durdu.
Oğlum gitti ya. Kızlar giyer ya sürekli.
Crop.
Yo alta giyerler.
Taç.
Ha. Şimdi birinin boynuna bir şey takarsın. Nedir o?
Zincir.
Hayvanın hayvanlara takılır.
Kolye. Zincir tasma.
Ha. Evet. Şimdi mesela bir şey yersin ya. Değil mi?
Do
Yeme, yeme, demedim ama.
Ne, dedin dedin.
Ya o kadar da değil abi, abartmayın ya. Yersin diyorum, yemek mi dedim ya? Yemek yazıyor orada ya.
Bitti bitti.
Ya bu kadar doyum bozanlık olmaz, korkma ya bu kadar ya.
Gerginlik başladı.
Yeme yersin diyorum, yemeği istiyor. Güzel.
Türet türet türet. Dürüst dedin değil mi?
Dürüstlük.
Dürüstün daha şeyi böyle hani.
Dürüst, masum.
Su ne?
Su, içecek.
Yok, nasıl bir şey var?
Sade.
Sade değil.
Sade değil, berrak.
Ee, yukarıda bulunur.
Yukarıda derken?
Baya yukarıda.
Hava.
Yok.
Bulut.
Lan.
Kaç oldu? iki, iki mi oldu?
Bu bir yiyecek.
Evet.
Abi ben bunları bilmiyorum ki ya.
Ya nasıl bilmiyorsun ya? Ya söyle anlat ya.
Ee, a- anaokulunda şey yaparsın.
Evet. Okumak, yazmak.
Heh. Yazmak ama böyle rastgele.
Rastgele el yazısı.
Yo, rastgele hani sağ sol hiç fark etmeksin hani.
Yamuk. Yamuk yazmak. Ne?
Aa, karalamaktı.
Ne? Abi çok kötüydün ya bu el ya.
Kötüydü.
Hiçbir şey anlatmadın ki ya.
Üzülme be kral.
<laughs> Gözlerine niye çaktın?
Kapat kapat.
Hadi son günün son gecesi. Son sözlerimi söylemek istiyorum. Ee, kayak kampı özellikle bu ders benim üniversite hayatımın son dersi. Yani lisans, üniversitenin lisans döneminin son dersi benim adıma. Ee, bundan üç dört gün önce orienting sınavına girdim. Bugün de benim artık kapanışı yaptığım müthiş bir üniversite lisans eğitimi bitimi oldu benim adıma. Uzun zamandır bekliyordum. Çok da iyi geldi. Her şeyle çok iyi geldi. Hem bu branşı öğrenmek açısından çok iyi geldi. Hem bunun dışında burada edindiğim tecrübelerden, e, sosyal olarak ilişkilerden çok şey öğrendim. Güzel hayat tecrübelerini dinledim. Böyle güzel bir deneyim oldu benim açımdan. İyi ki de gelmişim. İyi ki de burada bulunmuşum. Her ne kadar bir öğrenci için biraz tuzlu bir para da olsa buraya ödediğimiz ücret. Ama bazı şeylerin e, değerini anca ödediğinde anlarsın. O değeri, o değeri ödemek lazım bu hayatta. Bunun sadece maddi tarafı değil, manevi tarafına da aynı şekilde. Ee, biz de çok şükür her değeri ödeyebilecek bir şeyimiz var. Gözümüzün kara, kararlılığı var. Göz, gözümüz kara yani bu konuda. Evet Özgür, son sözlerin ne olur kardeşim?
Evet, mutluyuz. Güzel bir kamp geçirdik. Yeni insanlar tanıdık. İnşallah bundan sonrası için her şey çok güzel olur.
İnşallah. Herkes adına çok güzel olur.
Herkese hayırlısı olsun hayatında.
İnşallah, inşallah. Evet. Odamızın odamızın gerçek, gerçekten kelim, cümle olarak şeyi ya. Neredesin aga? Buyur agacığım.
Hoş.
Benim için çok güzel bir deneyimdi. Fiziksel olarak çok yıprandım.
Evet.
Bu kadar.
Sosyal olarak
Sosyal olarak birazcık daha geliştim diyebiliriz.
geliştin. Güzel. Bence güzel de hayat, hayat tecrübelerini falan da dinledim. Senin adına da bence çok güzel oldu.
Güzel güzeldi. Evet. Çok eğlendim.
Çok eğlendim.
<laughs> Eledin.
Çok eğlendik. Hepimiz çok eğlendik. Ee, bize gösterdiğin saygıdan dolayı da zaten lobideyken de söylemiştim. Videoyla da ölümsüzleşsin istiyorum. Bize gösterdiğin saygıdan dolayı da, nezaketten dolayı da e, her yardım talebimize sağ olsun koştu Aga. Yani bu konularda çok teşekkür ediyoruz Aga.
Evet.
Ben teşekkür ederim.
Böyle de son bitiriyoruz ya. Artık bir sonraki güzel günlerde görüşmek üzere.